Herkese yeniden merhaba. Bu hafta online eğitim kalitemizi bir üst seviyeye çıkarmaya çalışıyoruz. Online eğitimden kaçamadık ama en azından kalitesini bir üst seviyeye taşıyabiliriz. Bunun için bilgisayarımızda kullanmış olduğumuz uygulamalara ek bir iki yazılıma ihtiyacımız var. Biraz da bu yazılımların nasıl kullanıldığı ile ilgili bilgiye ihtiyacımız var. Ondan sonra derslerimiz çok daha ilgi çekici olabilir. Lafı daha fazla uzatmadan hadi başlayalım. İlk ihtiyacımız olan uygulama seslerimizi doğru şekilde doğru yere kanalize etmemize yarayan bir uygulama. Ben bütün adresleri, bütün kurulabilir uygulamaların linklerini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan alabilirsiniz. Ama tabii burada da bahsetmekte yarar var. Şurada adresini görüyorsunuz. VB Audio diye bir site. Burada VB Cable Virtual Audio Device olan yazılımı hangi işletim sistemini kullanıyorsak orası için indiriyoruz. Ben şu anda bu videoyu bir Windows cihazı üzerinden yapıyorum. Buradan yazılımımızı indirdikten sonra ikinci ihtiyacımız olan yazılım OBS Studio yazılımı. Buradan da hangi işletim sistemini kullanıyorsanız ilgili yazılımı indirebilirsiniz. Tabii bir de hangi platformdan bu dersleri yaptığınız önemli. En sık kullanılanları Zoom, Teams ve Google Meet. Anlatacağım bütün özellikler 3 yazılım için de geçerli. 3'ü için de denedim. Şurada 2 tane daha site görüyorsunuz. Bunları da işe keyif katmak için birazdan kullanacağız. Şimdi burayı atlayalım. Şu anda hiçbir yazılımı indirip kurmayacağım. Eğer yazılım kurma konusunda sıkıntı yaşıyorsanız bunu bilen birinden destek alarak yapabilirsiniz. İlk olarak bu yazılımı kuruyoruz. İkinci olarak dediğim gibi OBS'i kuruyoruz ve OBS sahnemizi açıyoruz. Kısaca bahsetmek gerekirse ortada ekranımız var. Solda altta sahnelerimiz. Kaynaklar dediği her bir sahnenin içi olan kısım. Ortada bir ses ayarlarımız, geçiş efektlerimiz ve kontrollerimiz var. Ben burada bir PowerPoint slaytı hazırladım bununla ilgili. Şöyle iki sayfalık bir şey. Birinci ayarı PowerPoint'e ayırdım. Çünkü en çok kullandığımız uygulama aslında PowerPoint olacak eğer ders anlatıyorsak. PowerPoint'i açtıktan sonra üstten slide gösterisi sekmesine geliyoruz. Slide gösterisini ayarla diyoruz. Burada bize bir pencere açılıyor. Konuşmacı sunacak tam ekran gibi bir kısım görüyoruz. Buraya kişi göz atacak pencere olarak değiştiriyoruz. Bu ne işe yarıyor? Biz buradan sunumu açtığımızda dikkat ederseniz sunum bir çerçeve içinde geliyor. Tam ekran olarak gelmiyor. Ve biz buradan slaytımızı ileri geri yine hareket ettirebiliyoruz. PowerPoint'te yapacağımız başka hiçbir ayar yok. Eğer tek monitör kullanıyorsak onu da buradan kontrol edelim. Ben şu anda diğer monitörümü söktüm. Bütün bu ayarları gösterebilmek adına. Tek monitör olarak bu şekilde yaptık. Şimdi OBS'e geldik. Burada iş biraz tasarıma giriyor. Neyi nasıl anlatmak istiyorsunuz? Ben burayı biraz örnekleyerek gideceğim. Hemen bu sahneye bir isim verelim. Diyelim ki PowerPoint. Yani biz PowerPoint'imizi bu sahne üzerinden anlatacağız. Ayarlarımı yaparken PowerPoint'in sunum ekranını açık bırakmak zorundayım. Burayı açık bıraktım. OBS'e geldim tekrar. Kaynaklardan artıya bastık. Pencere yakalama dedik ve buraya bir isim verdik. Sunum dedik. Şu anda benim ekran kayıt yazılımımı seçti. Bunu aşağıya indirdim. Buradan PowerPoint sunumunu, slide gösterisi olan kısmı seçiyorum. Tamam dedim. Bunu buradan istediğim gibi ayarlayabiliyorum. Benim bir kaynağımda şu anda sadece sunum ekranım var. Sunum artı kamera diyelim. Buraya tekrar artıya basıyoruz. Pencere yakalamayı buraya tekrar diyoruz. Fakat var olanı ekle diyoruz. Biz zaten bir sunum ekranı eklemiştik. O sunum ekranı tekrar buraya geliyor. Benzer ayarlamayı burada yine yapıyorum. Ve buraya bir görüntü yakalama, video yakalama aygıtı daha ekliyorum. Buna da diyorum ki kamera. Şuradan webcam'imi seçiyorum. Şuraya da geldi büyük bir ihtimal. Bu şekilde yaptım ve benim görüntümü de, webcam görüntümü de ekrana aktardı. Küçülttüm. Ekranın istediğim herhangi bir yerine, altına, sağına, soluna bunu yerleştirdim. Hatta bir de şu sunum ekranında şöyle bir şey göstereyim. Alt tarafta bazı ikonlar görüyorsunuz. Bu sunum ekranında olan bazı ikonlar. Ben bunun karşıya gitmesini istemiyorum. Buradan sunuma tıkladığımda az önce şuradan ekranı büyütüp küçültmüştüm ya. Buraya ben alta basılı tutup çekersem burayı kat ediyor, kesiyor. Dolayısıyla orası görünmemiş oluyor. Ben istediğim yeri de böyle temizleyebiliyorum bu şekilde. Evet, benim şu anda sunum artı kamera ekranımda burası. Tekrar sunuma dönüyorum. Sunum çalıştığı zaman burası gelecek. Kamera çalıştığı zaman burası gelecek. Burada tabii biz ders yaptığımız için sesimizi de doğru şekilde kontrol etmemiz gerekecek. Bizim bu sunum ekranında bir ses giriş yakalayıcısına ihtiyacımız var. Ses giriş yakalayıcısı dedik. Buraya mikrofon diyebilirim. Mikrofon dedim. Buradan aygıtı seçiyoruz. Ben şu anda dahili mikrofonu seçeceğim. Dahili mikrofonu seçtim. Mikrofonumu da buraya aldım. Tekrar sunum kısmına da geldim. Burada da konuşacağım çünkü. Bu esnada da konuşacağım. Aynı girişi buraya da ekledim. Var olan dedim, mikrofon. Peki neden hazır olan mic AUX'u seçmedim? Çünkü mic AUX kısmı dahili olarak sürekli sesimi alan, yani yazılımın neresinde olursam olayım benim sesimi alan bir kısım. Ben bunu kontrol etmek istiyorum. Dolayısıyla şuradaki bu mic AUX'u kapatıyorum. Bu da mikrofonum aslında benim. Bunu kapatıyorum. Mikrofonum burada. Bunu nasıl yapabiliriz? Boş bir ekran yapalım. Buraya da boş diyelim. Ben bu ekrana geldiğimde, bu sahneye geldiğimde kaynaklara hiçbir şey eklemediğim için ve mic AUX'um kapalı olduğu için sesim karşı tarafa gitmeyecek. Peki bu ekran böyle boş mu kalsın? Hayır. Burada işe biraz keyif katabiliriz. Ders başlıyor yaptım. Kaynaklarıma geldim ve bir ortam kaynağı, bu bir ortam medya olduğu için bir ortam kaynağı dedim. Buna da ders dedim.
Göz at diyeceğiz. Ders başlıyor videom burada. Bunu buraya çektim ve döngüye basıyorum. Ben ekrandan çıkmadıkça bu videonun sürekli dönmesini istiyorum. Benim çıkışım da 1920'ye 1080 olduğu için direkt içine oturdu. Bu şekilde video bittikçe başa geri dönecek. Bittikçe başa geri dönecek. Böyle bir ekran hazırlamış oldum. Ekranlarımı kontrol ediyorum. Bir sunum ekranım var. Bir kamera ekranım var. Bir de ders başlıyor ekranım var. Diyelim ki bir de internetten bir yerleri göstermek istiyorum. Benim hali hazırda açık olan bu pencerem değil de yeni bir pencere dedim. Buraya da kendi üniversitemin sayfasını koydum. Ne üniversitesi falan diyecek olan olursa şuradaki bağlantıdan detayları öğrenebilir. Bu burada açık kalsın. Tekrar OBS'e döndüm. Buradan web sayfası dedim. Tekrar pencereye yakalama dedim. Buraya da web yazdım. Web 1 dedim. Tekrar olduğu için. Şimdi bana bu Mersin Üniversitesi sayfasını direkt gösterebildi. Bu da benim web sayfası kısmım. Hatta işi abartıp bu web sayfasını çoğalt diyebilirim. Web 2 diye buraya kendimi tekrar buraya aldım. Tabi burada da konuşacağım için ses girişi var olan ekle mikrofon dedim. Web'de de konuşuyorum. Ses giriş yakalayıcısı mikrofon dedim. Aynı şeyi buraya da ekledim. Ders başlıyor da herhangi bir mikrofonum yok. Sunumda var, PowerPoint'te var. Ve buradaki sahne ayarlarımın tamamı bitti. Artık benim burada herhangi bir sahne ayarına ihtiyacım yok. Şimdi de OBS'in ayarlarına geçelim. Biraz daha detay olacaktır. Ayarlara geldik. Öncelikle sesimizi ayarlıyoruz. Ses altında gelişmiş sekmesinde izleme aygıtını Cable Input olarak seçmemiz gerekiyor. Sesi buradan alacak, diğer tarafa aktaracak. Onun da ayarlarını şuradan her bir ekrandan ses karıştırıcısının altındaki şu dişli simgesine tıkladığımızda mesela ben buradan mikrofonu ekran ve çıkış olarak göndermeye hazır hale getiriyorum. Çıktım buradan, tekrar sunum ve kameraya geldim. Aynı şeyi burada bastım. Bakın mikrofon burada da ekran ve çıkış olarak geldi. Tekrar kontrol ediyorum web sayfası için bastım. Evet, mikrofon kısmım ekran ve çıkış olarak ayarlanmış. Burada da öyledir ama yine de kontrol edelim. Mikrofonum burada ayarlanmış bir şekilde. Asıl keyifli kısma geliyoruz. Kısa yol kısımlarına. Ayarlardan kısa yollara geldik. Şimdi bizim kenarda sahnelerimiz var. Sahnelerin birer isimleri var. Ben bu ders başlıyor kısmını klavyeden Alt GR ya da Ctrl Alt olarak çıkar. Alt GR tuşu 5 olarak ayarladım. Ben Alt GR 5 yaptığımda ya da Ctrl Alt 5 yaptığımda bu sahneye geçiş yapacak. PowerPoint için bunu 1 ayarlamak istiyorum. Sunum ve kamera için 2 ya da şöyle yapalım. Şu ders başlıyor'u 9 yapalım. 9 uzak olduğu için.
Web'i 4 yapmak istiyorum. Web 2'yi de 5. Tamam dedim, çıktım buradan, bir deneyelim. Alt GR 9 yaptım. Ders başlıyor ekranı çıktı direkt buradan. 1 yaptım, sunumum. Sunum artı kameram. 4 dedim, web sayfam çıktı. 5 dedim, web sayfamın altına kameramı yerleştirdi. Tekrar buradan ders başlıyor sayfasına döndüm. Biz bu görüntüleri bir sanal kameraymış gibi dışarıya aktaracağız. Sanal kamerayı başlat dedik. Şimdi burası bu görüntüyü kanalize ediyor. İndirdim burayı aşağıya. Ve bir Zoom toplantısı açıyorum. Şimdi Zoom ekranına geldim. Yeni bir toplantı diyerek burayı açtım. Ben daha önce bu ayarları değiştirdiğim için böyle bir bar geldi. Şimdi şu altta kamera kısmında zaten bu uygulamayı kullanıyorsanız detayları biliyorsunuzdur. Biz buradan kameramızı kapatıp açabiliyoruz. Geldik şuraya. OBS Virtual Camera kısmına geldik. Ses ayarlarını yapmayı unutmayalım. Buradan ayarlardan mikrofonu Cable Output olarak değiştiriyoruz. Oradan çıkan çıkışı buraya input olarak gönderecek. Şu anda böyle bir ekranımız geldi. Bu ekran bize OBS tarafından gönderiliyor. Hatta kısa yollarımı şöyle deneyebilirim hiç OBS ekranını açmadan. 1 dedim, sunumumu açtı. 2 dedim, alta görüntümü ekledi. 4 web sayfamdı, web sayfamı açtı. 5 de web sayfamın altına görüntü ekleyecekti. Onu ekledi. Şimdi ben bu ekranı küçülteceğim. Küçültünce şurada ekranın sağında çıkan şu pencere benim karşıya yaptığım yayın. Fark ettiyseniz şu anda ben aslında web sayfasında geziyorum. İlgili yeri buldum. Diyelim ki Mühendislik Fakültesi nerede? Evet, şu anda ben burayı yansıtmaya hazırım dedim. Hemen Alt 4 yaptım ve karşı tarafa giden görüntü şu anda içinde bulunduğum kısım. Buradan tekrar PowerPoint'e dönebilirim. Slide'ımı değiştirebilirim. Slide'ım hazır olduğunda tekrar bir yapıp ilgili yere gelebilirim. Kendimi göstermek istiyorsam altına kamerayı ekleyebilirim. O anda konuşmamam gereken bir durum varsa, telefonum çaldıysa gayet olabilecek şeyler. Tekrar bastım. Tabi ders başlıyor değil. Oraya 5 dakika ara gibi falan herhangi bir not yazabiliriz. Şimdi Zoom'u kapatacağım. Teams uygulamasına geleceğim. Bir toplantı yaptık. Hemen toplantıyı başlat dedik. Burada da ayarların çok farklı olmadığını göreceksiniz. Fakat burada şöyle bir durum söz konusu. Fark ettiyseniz ekrana görüntü ters bir şekilde geldi. Fakat karşı tarafa yansırken bu düz yansıyor. Bu Zoom'da da böyle. Fakat ben Zoom'daki görüntüyü düzelttiğim için ben de düz görüyorum. Karşıdaki de düz görüyor. Ben burada da hemen kontrollerimi yapacağım. Tabii slide'ı kapattık. Slide'a bir geri gelelim ki ekranımızı görelim. Evet, şu anda alt tarafta kameram geldi. Web sayfam, web sayfamın kamerası ve tekrar ders başlıyor ekranım. Google Meet içinden hemen bir toplantı başlatalım. Tabii bunu da denemiştim. Aynı ayarlar buraya da geldi. Buradan da çıktık. Tekrar testimizi burada da yapalım. Hiç OBS ekranını açmadan görüntülerimizi geçebiliriz. Tabii bu geçişlerde fark etmişsinizdir, bazen bir küçük bir problem olmuş gibi oluyor. O şundan kaynaklı. OBS'te geçiş süreleri 300 milisaniye olarak ayarlanmış. Şimdi biz tekrar şu Google'a dönelim.
1'e bastık, buraya geçti. 2'ye bastık, sorunsuz bir şekilde geçti. 9'a bastık, sorunsuz bir şekilde geçti. Fakat ben 1'e basıp peşine 2'ye basarsam, yani o 300 milisaniyeyi doldurmadan geçişimi tamamlarsam, bir önceki geçiş henüz tamamlanmadığı için araya böyle bir sorun ekliyor. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Buraya kadar anlattıklarım bu sunumları nasıl karşıya daha iyi şekilde aktarırız üzerineydi. Burada mesela az önce de bahsettiğim gibi bir boş ekran ayarlamak istersek ve bu boş ekranı da biraz kişiselleştirmek istersek, mesela Pexels.com diye bir site var. Stok fotoğrafları, ücretsiz stok fotoğrafları, videoları bulabildiğiniz bir site. Ben bunu kullanabilirim. Hemen buradan bunu indirdim. Videom buraya inecektir. O inerken ben Canva'ya geldim. Canva'dan tekrar bir görsel açtım. Boş bir yer. Görüntüm indi mi? Görüntüm de indi. Bu görüntüyü ben buradan buraya sürükleyebilirsem harika olacak. Şu anda hala yüklüyor. Yüklemesini bekleyeceğim. Tam oturmuyor. Dışarı taşırabilirim. Metin dedim. Diyelim ki şunu aldım. Şuraya koydum. 5 dakika ara dedim. Arayı aşağıya aldım. Sahnemi hazırlıyorum. Mola dedim. OBS'in içine geldim. Tekrar bu bir video olduğu için ortam kaynağı dedim. 5 dakika ara. Bunu da döngüye aldık. 5 dakika ara. İçinde herhangi bir ses dosyası, ses kaynağı yok. Tabii benim buna da bir kısa yol eklemem gerekecek. Alt 7 dedim. Tamam dedim. Şu anda burası da hazır. Hatta direkt yüklenmiş bile. Fikriniz yoksa anlattığınız dersle ilgili onlarca görsel bulabileceğiniz bir yer burası. Böyle dünyalı münyalı güzel bir şey var. Diyelim ki ben bunu derste kullanacağım. Dersi veren benim. Derste kullanacağım. Hemen şuraya caps lock açık yapalım. Cuma Hoca'yla Cuma sohbetleri diyelim. Hatta şöyle yapalım ya. Sola yasla. Bakın şuradan hemen çektim. Bunu da seçtim komple Cuma yazdım. Ders benim değil mi? İstediğim gibi yaparım. Büyüt. Biraz şunu çekersek off. Beraber kaydıralım. Çiçek gibi oldu. Kezim nerede hareket, orada bereket mübarek diyelim. Alın size harika bir ders arası videosu. Bunu buradan basıp indirebilirsiniz. İndirdikten sonra videolarınızda kullanabilirsiniz. Tabii bunu kullanmayın. Ben bunun inmesini bekleyip bunu da yayına basacağım. OBS'e geldik. Bu molayı sileyim buradan. Molaya ne ihtiyacım var? Ortam kaynağı Cuma dedim. Cuma Hoca ile Cuma sohbetleri. Şu anda bu da yayına gidiyor. Arkadaşlar herkese teşekkürler. Cuma Hoca ile Cuma sohbetlerinin sonuna geldiniz diyerek dersimizi bitirip toplantıdan rahat bir şekilde ayrılabiliriz. Biraz hızlı anlatmış olabilirim. Eğer daha detaylı bir anlatım istiyorsanız, benzer bir konu istiyorsanız, Mac için bir anlatım istiyorsanız lütfen bunu benimle yorumlar kısmında paylaşın. Beni hemen şurada çıkan Instagram hesabından takip edebilirsiniz. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, bir yorum ve bir beğeni bırakmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.